Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Classic bence ne kal ne var? Bence şu eski Dark Riddle'yi hatırlatmak için var ama bununla alakalı eksiklik var. Yani şu evde ev şekli. Ev şeklinde bir şey yok ama renginde sıkıntı var. Onun dışında da şu Dark Riddle'nin şeklinde bir sıkıntı var. Yok aslında ama o eski Dark Riddle'yi hissettirmiyor şekli bana göre. Evet, Dark Riddle gelecek. Şekli farklı. Yani o eski Dark Riddle'yi hissettirmiyor. Ve ben şuradan şey, şu evet doğru gidelim. Dur. Ha. Tamam, gidelim. Ve hmm, şu evden sonra da yakalanalım bir. Tamam. Şimdi yavaştan o asıl olaya geliriz gibi. E, mesela eski Dark Riddle'ye yakalandığımızda canlanabiliyorduk elma veya reklamı izleyerek. Ama bu Dark Riddle'de yakaladım mı canlanma olayı yok. Bence olursa iyi olur. Yakalayınca da yakalayınca da zaten siyah ekranda duruyor. Bence siyah ekran yerine ne bileyim bir tekrar şey tekrar oynamak için kapat aç yapma yapmasak da olur ama her neyse. Evet ve buralara yazdım maddeleri. Buradan da okuyabilirsiniz. Tabi bir tane madde vardı da o önemli değildi. Onun üstüne yazmadım. Ya da yazsam mı? Yazayım. Ve üçüncü madde sim adından dolayı biraz yamuk şey yaptım. Haberiniz olsun arkadaşlar, burada video bitmiştir. Bay bay.